Ay aşko, bugün kesinlikle dudaklarımı yaptıracağım. Estetik yaptırmaya gidiyorum. Selam aşko. Selam aşko.
Ay aşko, hoş geldin. Muah, muah. Buyur otur aşko.
Sağ ol canım.
Aşkım hoş geldin. Ne yaptırmaya gelmiştin?
Şey böyle kocaman dudak yapacaktım. Bir de şöyle kaşlarımı şöyle yapacaktım.
Tamam, dudak kalınlaştırma ve kaşları dövme istiyorsun. Tabii aşko, en güzelinden hemen başlayalım o zaman. Aşko dudakları nasıl yapayım? Büyük mü, küçük mü? Nasıl istersin? Nasıl dolgunlaştırayım?
Orta boy isterim.
Orta tabii, hemen başlayalım aşko. Şurada bak çok güzel bir ürün geldi. Bu şırıngayla senin dudaklarını birazcık iğneleyeceğim. Ama mükemmel dudaklara sahip olacaksın aşko. En sonunda kaşlarını kalınlaştıracağım dövmeyle. Sonra da güzel bir makyajını yaparım aşkım. Bu arada çok az süslenmişsin.
Ay sağ ol.
Çok az süslenmişsin aşkım.
Ay,
Belki birkaç bir şey daha alırsın buradan takı olarak, tamam mı? Hadi o zaman başlayalım.
Çok heyecanlıyım.
Güven bana aşkım, mükemmel dudaklar yapacağım sana. Hemen başlayalım. Niye geldim yapacağım? Çok güzel olacak gerçekten mükemmel. Şöyle. Tamam, sabret sabret. Birazcık acıyor biliyorum ama biraz sabret aşkım. Şöyle yapalım. <laughs> Şunu da şöyle. Çok güzel oldu. Çok güzel. Şöyle yapalım aşkım. Mükemmel oldu aşkım. Ay aşkım çok güzel oldu. Birazcık şuralarını şöyle yapalım. Hayır, hayır, korkmana gerek yok kesinlikle. Şuralarını şöyle. Çok güzel. Şöyle yapalım. Öyle yapalım. Çok güzel oldu. Şöyle. Bayıldım. Şuralarını da şöyle yapalım aşkım. Buraları da böyle. Mükemmel oldu aşkım. Aşkım son dokunuşlar, dayan. Dayanmalısın. Mükemmel olacaksın çünkü. Şöyle küçük dokunuşlar. Küçük dokunuşlar. Mükemmel. Şuralarını da şöyle şöyle yapalım aşkım. Şöyle. Hı hı. Çok güzel. Bravo. Çok güzel oldu. Şimdi şöyle gerdirmek için şöyle yapman gerekiyor. Süper. Of. Aşkım çok güzel oldu. Ay, inanmıyorum şu anda gördüklerime. Son dokunuş, son dokunuş. Şimdi şöyle yapalım. Mükemmel olacaksın. Evet. Ve aşkım şimdilik bitti. Çok güzel oldu. Bana inan ve mükemmel. Aynaya bak, mükemmel oldum. Bayıldım. Bayıldım.
Ay canım. Hemen bakayım. Biraz küçük olmuş.
Aşkım bu biraz küçük olmuş ya.
Küçük mü olmuş aşko? Bakayım. Bilemedim ki ya. Daha mı büyük istiyorsun? Tamam, o zaman bir kat büyüğünü yapayım. Hatta istersen iki kat büyüğünü de yapabilirim. Sana yakışır. Şöyle yap. Evet aşko, aynen, tamam. Sana bir boy büyüğünü yapalım. Gel bakalım aşko. Şuradan şöyle yapalım. Bu bayağı büyütecek dudaklarını yalnız, haberin olsun. Hazırlıklı ol aşko. Şöyle şöyle yapalım. Şöyle yap. Tamam. Aşko bu ruj gibi bir ürün. Bu zaman dudakları daha da şişirecek. Ben hafif iğne de uygulayacağım birazdan. Ama çok fazla iğne taraftar değilim aşko. O çok yanıcıdır. Ben böyle bir ürün getiririm. Mükemmel, hemen şöyle söyleyeyim. Mükemmel. Tamam. Bu dudaklarını 3 kat büyütecek aşko. Zaten büyüttü. Şöyle söyleyeyim. Tamam aşko. Şimdi iğne uygulayacağım, bekle. Getirdim aşko iğneni de. Hemen şöyle. Şöyle. Süper. Tamam aşko, çok acıyacak. Şöyle. Aşko sakin ol. Tamam. O zaman birazcık daha bununla devam edelim. Tamam. Süper. Şöyle şöyle. Tamam. Şimdi bak aşko, bağırma, tamam mı? İğne uygulayacağım. Aşko sakin ol. Ah. Tamam aşko, bitecek. Tamam aşko. Bitti, tamam. Bu sefer bence beğeneceksin. Güzel oldu aşko.
Kim aşko? Aşko bir tık daha büyütebilir miyim?
Aşko yalnız daha büyüğü yani burnuna değebilir, haberin olsun ama neyse, normalde daha büyük yapmıyorum. Max bu. Ama ben sana özel, sen özel müşterim olduğun için yapacağım. Ama birazcık sakin durman gerekiyor. Bu sefer iğneyi çok kullanmam gerekiyor çünkü aşko. Hemen başlayalım. Şuradan iğnemi alayım. Evet. Tamam aşko, sakin ol. Tamam aşko, şuralarını. Şöyle. Tamam aşkım, şimdi bundan süreceğim. Bu acı olduğu için dudaklarını yakıp büyütecek muhtemelen. Böyle.
Ay biraz yok sadece.
Tamam aşkım, sakin ol. Çok güzel. Aşkım mük. Azıcık daha büyüteyim bari, sen yine istersin. Şöyle yapalım. Bir tık daha iğne kullanacağım aşko. Tamam aşkım, şöyle. Alt dudağına da yapalım. Tamam aşkım. Bence bu sefer oldu, zaten daha büyüğünü yapamam aşkım. Sana özeldi.
Aşko. Wow. Resmen bayıldım.
Aşko tahmin ettim, beğeneceğini görüyorsun. Max bu, başka da yapamam. Şimdi geldik mükemmel kısma. Aşko senin kaşlarına dövme yapacağız. Mükemmel olacak. Simsiyah, kalın kalın. Mükemmel kaşların olacak. Hazırsan başlıyorum.
Hazırım aşko.
Tamam aşko. Şimdi kalemimi aldım. Hemen başlayalım.
Ay.
Aşko sakın göz kapaklarını indirme. Şöyle yap. Aşko bu sadece dövme iğne değil. Aşko yüzünü sıkma. <laughs> Sıkma yüzünü, böyle rahat bırak.
Oo, süper. Oo, süper aşko. Şuralarını şöyle. Tamam. Bu dövmeyi birkaç saat bekletince mükemmel olacak. Bu uzun süreli dövmelerden değil. Şöyle şöyle yapalım aşko. Of. Aşko sana bu çok gitti. Bakar mısın? Azıcık daha sürelim. Ben de mi yapsam bundan aşko? Bu kadar güzel olacağını tahmin etmiyordum. Amanın. Aman tanrım. Mükemmel oldun aşko. Şimdi bunu birazcık bekletelim. Tamam mı? Birazdan göstereceğim aynada seni.
Tamam aşkım, bekliyorum.
Aşko süresi doldu. Hazırsan gösteriyorum.
Merak ediyorum. Aman tanrım, mükemmelim. Aşkım sen bir harikasın.
Beğeneceğini biliyordum aşkım, mükemmel oldu. Şimdi sana ne yapalım aşko? Sana birkaç tane ben takı şey yapayım. Takı takalım sana. Çok süssüz gelmişsin aşko. Bu kadar süslü gelinmez. Birkaç tane takı takalım sonra bitirelim aşko. Yüzüne daha fazla bir şey yapmayalım. Kaldırmaz falan sonra.
Tamam aşkım, hadi seçelim.
Aşko sevdiklerini ve hoşuna gidenleri seç. Mesela bu senin kaşlarına ve dudaklarına çok gider. Şöyle otur. Şöyle takayım.
Ay ediyor.
Ay bakayım. Of mük. Tamam şimdi. Hemen aşko al. Şöyle şöyle vereyim. Sonra. Şunu ben sana takayım gel. Şöyle. Şöyle. Aşkım mükemmel oldun. Tamam. Hafif de parfüm sıkmadan olmaz gel. Of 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 yakıyorsun aşko. Şimdi aşko ne yapalım? Aman tanrım parfüm düşecek. Bu kaç milyon dolarlık biliyor musun sen yani? Şu anda üstünde milyon dolarlık parfüm geziyorsun. Şimdi aşko şunu söyleyeyim. Bu kesinlikle daha önceki müşterinin dudağı değilmiştir. Asla ve asla. Şöyle nemlendirelim. Of mükemmel. Tamam aşko. Manikür ister misin?
Ay.
Manikür istiyorsan yapabilirim. İstemiyor musun? Aman tanrım. Tokalarını da yüzük yapmıştım. Çok güzel olmuş.
Ya harika.
Tamam okey aşko. Bunları da takalım. Bak çok sadesin sen bugün. Üçünü birden takıyorum gel. Aşko çok süslüsün. Şuraya. Aşko gerçekten. Bunu da tak aşko. Bu çok esnek aşko. Düşebilir haberin olsun. Aşko bunların bazıları sana hediye, bazıları ücret alacağım çünkü çok pahalı haberin olsun. Ve son olarak kulağına mükemmel bir şaheser takıyorum. Ve noktalıyorum aşko, şöyle gel. Aynadan bak. Şöyle aşko şöyle. Şöyle.
İnanmıyorum. Ay şimdi çok arkadaşlar.
Değil mi aşko? Ben de bayıldım.
Aşko.
Çok güzel. Evet aşko, bugün sana yapacaklarım bitti. Bence mükemmel oldu aşko. Sence?
Bence de.
Tamam şimdi ücreti ödeyeceksin aşko. Şöyle bir hesaplayayım. Sana indirim yapıyorum %10. Ve ücretin 8586 lira. Aşko okut.
O kadar aşkım. Aşkım elinde kredi kartı yok. Hadi aşkım sahtekarlık yapma. O kadar uğraştım yüzüne. Dıt. Tamam aşkım. Güzel günlerde kullan canım arkadaşım. Beni de zengin etti. <laughs> Neyse mükemmel oldun. Hoşça kal aşkım. Bir iş günü daha sona erdiğine göre çıkabilirim. <laughs>